Üzgünüm Garen. Bir kraliçeye eşlik etmek herkesin harcı değil.
<laughs> Çok iyi ya.
Arkadaşlar herkese selam, ben Beti yani Katarina ustası. Bugün sizlerle mid lane'de Katarina oynuyorum. Karşımda ustalık Lux var arkadaşlar. Adam kaçıncıymış? TR'de 5. Güzel. Direkt başlayalım o zaman oyuna. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Lux var dediğim gibi, adamın bariyeri var. Doran'ın yüzüğü ile başlamış. Ben de uzun kılıç tercih ettim. Her zamanki gibi ve 3 can iksiri. <clears throat> Çoğu Lux VS'lerime denk gelmişsinizdir. Videolarda geldi 3-4 kez videolarıma. Yok etmiştik. Bu adamı da yok edeceğimize inanıyorum. Master olması bir şey değiştirmeyecek eminim. Güzel E'sini kaçırdı. Benim tek isteğim farm kaybetmemek. 2 olduğumuz zaman Nunu gelirse keseriz bu arada bu adamı. Veya bariyer falan alırız derken güzel flash'ını aldık. Gayet güzel. Kuleyi çektim. Bunu alabileceğim. Bunu kaçırdık. Sıkıntı yok. Diğerlerini alacağım. Bir tane potumu basıyorum. Güzel First Blood aldıysa sıçrası yok biliyorum. Bariyeri var ancak. Yaklaştırmamaya çalışacağım bunu. E'nin menzili çok... Ay menzili diyorum. E'nin cooldown'u çok fazla ya şu an. Gayet güzel. <clears throat> Sıçrası olmadığı için safe kalıyor bu arada. Mantıklı, güzel. Buraya totemimi atıyorum. Kuşlarını almış. Bunu biliyorum. Böyle oynayacak galiba bir süre. Sıkıntı yok. Bariyeri var. Bunu unutmamam gerekiyor. Unutup da dalarsam ölme riskim var. Dalarsam dedim kule altına falan.
Farming bir lane olarak geçiyor şu an. Ama birazdan keseceğiz. O botta herhalde hala. Gayet güzel. Bunu da aldık. Çıkalım. Lux geliyor. Hemen seriden B atacağım arkadaşlar. Ölmeyeceksin değil mi? E kanka öl ama artık ya. Zaten adam çok safe oynuyor ya. Bu adamı kesemeyeceğim gibi artık. Nasıl TR5 ya?
Dostlarımı lafını tut, düşmanlarımı bal.
<laughs> Yine flash attı. <laughs>
Dönüş yok.
Bir de Ankaralı. Gragas oynayabiliriz bu arada.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Yok abi, bu adam ölmez ya. Viego'yu kesmeye gidin bari. İki seviye diff var zaten aramızda, keserim gibi. Ama Lux. Okey burada.
Belaya hazır mısın?
Blue'su var mı bunun? Aha. Ya şaka mı yapıyorsun bro ya? Ejder'i de alacağız. Kuleyi de almış zaten bot side'ımız.
Oyunun kurallarını boş ver.
Öldü bu. Farm bıraksaydın.
Aptallar tereddüt eder.
Aha. Oha, çok vuruyor lan.
Beni yok.
Neyin hasarını? Mahvolmuşu varmış adamın. Lux Solo da güzel.
Dans edelim. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak. Bıçaklarını dans.
Let's go baby. FF atabilirler ya.
Bunu sevdim. Katliam başlasın.
Öl artık. Oy. Çok iyiydi bu arada.
Neden?
B atalım hemen seriden. Oynar mıyım acaba bunları ya? As skill yok. Aa. Kanka ne direndin ya? Lan. Neyse bitir ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen hasar tablosunu da göstereyim. Oradan da Lux'ın profile bakarız. Ondan sonra da videoyu kapatırım. Sizleri seviyorum. Bunu yonorumuza atalım. Hasar tablomuz bu şekilde. Profile de bakalım arkadaşın. Gördüğünüz gibi adam 187 galibiyetle ustalık, 355K'da K ile yani TR'de Lux 5.si, helal olsun. Neyse Betty kaçar, hoşçakalın arkadaşlar.